Beşiktaş'ın yirmi altı yaşındaki Portekizli orta saha oyuncusu Gedson Fernandes'in Spartak Moskova'ya transfer olacağıyla ilgili Rusya tarafından bir bilgi yok. Ancak Türk basını kaynıyor. Rusya'dan BobSoccer'a göre tüm Telegram kanallarında bir numaralı gündem maddesi Gedson'un Spartak Moskova'ya transferi. L E V I G A R C I A Y I geride bırakacak çeşitli kaynaklar Spartak'ın Gedson için Beşiktaş'a yirmi milyon euro artı beş milyon euro bonus ödeyeceğini savunuyor. Bu durumda Gedson, Levi Garcia'yı, on sekiz nokta yedi milyon euro, geçecek ve Spartak'ın tarihinin en pahalı oyuncusu olacak. Şili milli takımından getirildi. Baltikaya sahasında üç sıfır yenilen Spartak'ta daha önce Galatasaray'da da çalışan sportif direktör Francis Cagigao'nun bu transfer için ısrarcı olan isim olduğu iddia ediliyor. Daha önce Şili milli takımının sportif direktörü olan Cagigao, Erden Timur tarafından scouting başına getirilmişti. Ocak ayında ise Spartak Moskova'ya sportif direktör olarak gitti. Stankovic istifa etmek istiyor, transfer konusu Spartak taraftarlarını rahatsız ediyor. Sadece Cagigao'nun sessizliği değil, genel direktör Oleg Malayshev'in de kaçamak cevapları camiada tepki çekiyor. İddialar ise Cagigao'nun geçen sezon yaptığı transferlerin fos çıkması ve hayal kırıklığı yaratması. Bu yüzden camiada Sırp teknik direktör Stankovic'in istifa etmek isteğine dair de iddialar var. Tek transfer otuz dörtlük golcü, çünkü Rus ekibi bu sezon transfer döneminde sadece otuz dört yaşındaki Zabolotnyi'yi transfer etti. Geçen sezon yaklaşık altmış milyon euroya on transfer yapılmasına rağmen başarı gelmemesi yüzünde yönetim transfer konusunda çok da heyecanlı davranmıyor.